Merhaba arkadaşlar. Önceki videomuzda H T M L etiketlerini tanıyıp ekrana bir şeyler yazdırma komutlarını görmüştük. Bu videomuzda değişken nedir ve değişkenlerin nasıl adlandırılacağını göreceğiz. Şimdi dersimize başlayalım. Ee, değişkenler verileri saklamak için kullanılan yapılardır. Veriler ise bilgisayarın belleğine saklanır. Daha basitçe anlatacak olursam, bellek içindeki bir alanın adlandırılmasına ve bizim için ayrılmasına değişken tanımlamak denir. Bellek alanına verdiğimiz ad ise değişken olarak adlandırılır. Bellek içinde sakladığımız değer ise e, veri olarak adlandırılır. Peki değişkenler nasıl adlandırılır? Şimdi onlara bakalım. Şuradan notepad'imizi açalım. Evet, şuradan. Evet. Yeni bir değişken tanımlarken var komutundan faydalanınız. Ee, şöyle var ürün şu şekilde. Değişken adlandırırken sorun, sorun yaşamak adına Türkçe karakter kullanılmaz. Ee, şöyle mesela var ürün adı. Ee, bu şekilde olmuyor mesela. Türkçe karakter kullanamıyoruz. Ee, şöyle satıra geçelim. Değişken adı harf, rakam, alt çizgi, dolar işareti barındırabilir. Değişken adları sayıyla başlayamaz. Ee, sayı bir geçerli, bir sayı geçersiz adlandırılır. Yani şöyle var sayı bir şeklinde yazarsak olur. Var bir sayı şeklinde yazarsak geçersiz oluyor. Ee, bir sayı değişkenini silelim. Bir daha sonrasında kodumuzu hata almayalım. Şurayı silelim. Hatta şurayı da silelim. Türkçe karakter olmadığı için. Şöyle. Değişken adları dolar ve alt tire ile de başlayabilir. Ee, şöyle ki dolar fiyat. Başına tabii var yazıyoruz. Var. Şöyle. Şöyle. Yine var. Ee, çizgi fiyat şeklinde. Değişken isimleri büyük, küçük harf ve duyarlıdır. Yani fiyat ve fiyat, yani küçük harfle başlayan fiyatla büyük harfle başlayan fiyat aynı şey değildir. E, rezerve edilmiş anahtar kelimeler değişken adı olarak kullanılmaz. Mesela şöyle var function ve var finch gibi, bunlar böyle tanımlama yapılamıyor. Ee, evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.